<clears throat> Bir video atsalar da bir video görsek abi. Hiç, hiç cevap yazmadılar geriye ya.
Değil mi ya?
Abi yeminle ara soruyla. Tamam, Ersin yanına gideyim ya. Ersin gördün mü bir yerden ya? Ben bir geliyorum böyle bir Ersin yanına gideceğim.
Tamam git abi.
Baskın var.
Oha lan oğlum öldük lan.
Ay kulaklarım İlhan abi.
<laughs>
<laughs>
Kardeş ne yapıyorsun ya?
Ersin diskalifiye olmuşsun abi, yumruk atmışsın öyle diyorlar.
Ya kardeş biz niye diskalifiye... Lan her şey bizim başımıza geliyor. Biz atmadık.
Vallahi biliyorum ya, orada yazıyor biri diyor Memo abi disk şey yumruk atmış, Ersin yumruk atmış. <laughs> Ben görmedim kim attığını abi.
<laughs>
Invictus attığını gördüm de kim attığını görmedim abi.
Ee,
Abi yabancı bir takım ya.
ben de bilmiyorum. İzleyiciler söyledi.
Ha, vallahi bekliyorum abi sizin gibi ben de. Yazdım bir, iki kere sözcüye de geri cevap gelmedi. Vara gittiler herhalde.
Kanka sohbete de aynen kimse <laughs> kimse bir şey yazmıyor. Sohbet kısmına da bakıyoruz çıldırılmış. Herkes emoji atıyor.
Ama şöyle bir şey var. En son yumruk atan e, şey, o kural ihlallerine girdim mi orada görebiliyorsunuz zaten.
Ha,
Onlar diskalifiye olmuş orada.
evet.
Alpi takımı hatta bak.
Ha. Bakayım bir. Ee,
Kural ihlalleri var. Bak sohbetin iki altında.
aynen Alpi Team yumruk atma. Rakip oyuncuyu bilerek isteyerek yumruk atma suretiyle öldürme. Aynen. Burada bir takım diskalifiye oldu.
Bilemeyeceğim valla onları da.
Ee, ve Rusya tarafıydı mesela bu yine.
Aynen. Ya kurallarda da yazıyor zaten abi. Yani ne olursa olsun işte orak şu bu e, yumruk atmak yasaktır diyor ama.
Evet. Ama işte bak şimdiki mesela kurallarda bu var ya, şimdi önceki elenen takım gibi yine aynısı galiba gerçekleşecek. Yoksa bir önceki takıma haksızlık olacak bu sefer.
İşte o var, işte orayı şey yapıyorum. Bilmiyorum abi, sözcüler artık nasıl şey yapacaksa onlar bir karar versin, ona göre şey yapalım. Şimdi olayı görmedim ama yani şöyle bir şey var. Kurşunu olmasa bile, bilmiyorum kurşunu var mıydı yok muydu ama olmasa bile yumruklamak yasak diye biliyorum. Gider silah e, kurşun bulur arabayla.
Aa kanka yazdılar.
Harbi mi? Nereye?
Hakem yazmış. Aynen.
Nereye? Sohbete mi yazmış?
Aynen sohbete yazmış. Ee, Inf ekibi G G ekibine yumruk attığı için turnuvadan diskalifiye edildi.
Nerede lan? E, etmiş. Hmm.
Sohbet kısmında.
Ben göremiyorum lan.
Yallah habibi.
Yallah.
Ben gördüm. Şu an odadan çıkıyorlar da. Ee, şey diyeceğim, biz de bu odadan çıkalım.
Ha yeni oda kursun ya.
Değil mi?
Yeni, yeni oda kursunlar.
Biz de çıkalım.
Aynen ya abi, bu <laughs> Pink bizi ağlatır valla.
Aynen. Çık abi.
Harbiden.
Çık çık.
Ah be. Abi bir tık üzüldüm şu an he.
Ah be İlhan abi.
Abi ben ne yapayım abi? Sanki ben attım adamlara yumruk ya.
İlhan abi yumruk diyorsan hemen üstten.
Bana ne laf at? <laughs> Sanki ben atmışım diye bana suçluyorsunuz lan. Vallahi be. Vallahi kuralı, kararı vermişler abi. Hayırlısı olsun, ne diyelim. O zaman iyi maçlar beyler, hadi. Geçiyoruz.
Eyvallah kanka.
Hadi.
Size de.
Eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Kolay
Size de eyvallah.
Eyvallah.
gelsin abi sana.
Sağ ol Seda abi. Memo biraz kill sal lan.
Tamam abi. Geliyorum tepeye abi, al hemen.
<laughs> Tamam abi. <laughs> Evet geldim. Ya, yazmışlar gördünüz mü?
Hoş geldin abi.
Diskalifiye etmişler.
Öyle mi?
Öyle yazmış.
Valla.
Ersin dedi, ben daha halen göremedim sohbette. Nerede lan? Nereye yazmış?
Halife yazdırmış mı?
Siz görebiliyor musunuz sohbette? Ersin okudu daha demin ama.
Yok abi.
Ha şu kural ihlali mı koymuş yoksa?
Aa bir baksana abi.
Yo.
Burada yok mu?
Yok abi, kural ihlalinde de yok. Nereye yazmışlar lan bunlar?
Yazıyoruz şimdi sözcü.
Tam da Ersin bana iki dakika önce okudu onu. Bir yere yazmışlar.
O da kapıda bir şey yazmamışlar abi.
<laughs> Ersin nerede okudu lan? Daha yukarıya yazmışlardır ya. Ee, ha hakem yazmış. Ha ha ben sözcüyü arıyorum.
Hakem bir.
Hakem yazmış.
Nerede yazmış?
Ee, saat e, şeyde. Burası saat. Allah saat yirmi iki şeyde. yirmi iki sıfır sekizde. Ee, Killer yazıyor ya, onun üstünde yazmış. Invictus ekibi G G ekibine yumruk attığı için turnuvadan diskalifiye edildi demiş.
Ay.
Hakem.
Aa nerede?
Silahsızdı bir de abi. Invictus G G ağaçta silahsızdı. Ee, bayağı bir.
Tamam. E, silahsız olsun şey olsun baba.
Hmm.
Ee, hani yumruk yasak turnuvada. Ya zaten yumruk nedeniyle diğer başka bir takım zaten direkt atıldı abi.
Yok, Invictus zaten silahlıydı. Karşısındaki rakip silahsızdı.
Silahı da vardı yani.
Aynen, sıktı bayılttı.
Kurşun?
Kurşunladı yerdeyken de sonra gitti yumrukladı.
Ya abi kur şöyle bir şey var abi. Kurşun olsa da olmasa da yumruk yasak ne olursa olsun.
Aynen her türlü.
Bak Alpi takımı yumruktan dolayı turnuvadan diskalifiye edildi.
Evet.
Demek ki bunlar da aynı şeyi yaptılar. Tekrardan oldu. Şimdi şöyle bir şey var abi. Bilmiyorum ne konuştular ne yaptılar. Hiç bilgim yok abi. Organizasyon ne konuştu ne yaptı hiçbir bilgim yok ama şöyle bir şey olabilir. Şimdi Alpi takımı bunu yaptı. Bunun, şimdi bu takıma da diskalifiye vermezsen öbür takıma niye diskalifiye verdin, anlıyor musun?
Evet.
Aynı olay. O da yumruk attı, o da yumruk atıyor baba.
Evet, evet.
Öbüründe de silah yoktu, onun da silah yoktu. Alpi takımda kurşun vardı ama adam yine de gitti şey yaptı ama yumruk yasak. Bilmiyorum ya.
Aynen abi. Vay be. Sana özelden mi yazdılar İlhan abi?
Yok lan, sohbette herkes de yazıyor lan. Adama yüz kere yazdım, cevap bile yazmadı sözcüler, hakemler. Demek ki inceliyorlardı.
Kim? Ha, olabilir. Hakimin şeyini arıyorum da. Ha. Tamam gördüm abi. Aynen atmışlar.
Ya gözüküyor. Hani bende de gözüküyor. Ama ben adamı göremiyorum.
Gördüm abi.
Hani yukarıda gözüküyor yumruk attığını. Hatta ben tepki de verdim orada.
Sen dedin lan Invictus dedin, birine yumruk mu attı dedin hatta sen abi, hatırlıyor musun?
Ya ben dedim, oha yumruk oldu lan yukarıda dedim. Ondan sonra hemen maça devam ettik abi. Hatta dedim ha kurşunu mu yoktu dedim ama ben unuttum, Alif takımı sırf bundan elenmişti abi ligden. Evet, diğer takımlar gelmiyor. B P de geldi. Bilmiyorum vallahi bak. Vita, Vita, ha Vita izletiyor mu? Hayır abi, Vita Vita diyorsunuz lan, nerede ya?
Bir herhalde görmüş abi, ondan bahsediyorlar bence.
Olmaz. E, hakemler
Aynen bir
Kaçıncı?
inceliyorlar.
izliyordu.
Yedinci dakika mı?
Hakemler e, sözcü bir
Yedinci dakika.
Aynen abi.
Git yediye. Gitmiyor ki. Geri sarmıyor. Hah sardı lan.
Ben de merak ettim.
Dur bakayım. Yedinci dakika. Altı, yedi. Heh.
geçti.
Vallahi tam yerini buldum ha. Dur. Bak.
Görüyor.
Vitalik ağacın arkasına geçti.
Bak.
Dönüyor.
Scientific'in baskısı ortaya çıkacak. E, Vitalik G G. Atışlar geldi şimdi Scientific'ten ve Vitalik de burada yerde kaldı.
Tamam düşürdü.
Ve Invictus ekibi bu arada yumrukla öldürdü Vitalik'i.
Bak yumruk atıyor aynen. Şöyle bir şey var.
Mermisi de var.
Şöyle bir şey var. Mermiyi geçtim. Arkanda buggy var. Buggy'yle de ezebilirsin.
Evet.
Direkt bir takım sırf bundan da elendi zaten abi.
Hmm. Ki mer mermisi zaten var.
Ve baksana zaten tepkisini de görüyorsunuz abi.
E, Scientific Vitalik'i yumrukla öldürdü W P Legehta.
Evet.
Fury ekibinden bir oyuncuyu düşürmüş. Vitalik de burada yerde kaldı. Ve G G.
Kurşun olduğunu nereden görüyorsunuz da?
Atışlar geldi şimdi Scientific'ten ve
Kaç tane sıktı İlhan abi?
Ha
Vitalik de burada yerde
Hani
ha ha.
kaldı.
vardır diye tahmin ettim.
Ondan sonra gerisini bitirdi.
Ve Invictus ekibi
Abi
Olabilir.
bu arada yumrukla öldürdü Vitalik'i.
çünkü daha hala mermisi var. Çünkü şey animasyona
Ee, Scientific Vitalik'i
beş altı tane mermi sıktı
geçmedi.
yumrukla öldürdü W P L G.
sadece.
Ya
Zaten animasyona geçmedi.
Atışlar geldi şimdi
Mermi değiştirme
abi.
Scientific'ten ve Vitalik de burada yerde kaldı.
animasyonuna.
Ve Invictus ekibi bu arada yumrukla öldürdü Vitalik'i. Ee, Scientific Vitalik'i yumrukla öldürdü W P Legehta. Fury ekibinden bir oyuncuyu düşürmüş. Ee, W P ve Fury bir kez daha karşı karşıya gelecek bu noktada.
Vay be. Yani sıkarsın.
Ekibi bu arada yumrukla öldürdü Vitalik'i.
Şöyle bir şey var yani. Hani bilmiyorlar mı abi bir takım e, yumruktan elendi diye. Diskalifiye oldu diye. Hani niye yaparsın ki, arkanda bir de buggy var. Kurallarda da yazıyor.
Değil mi?
Okumadı herhalde.
Gereksiz olmuş. Çok gereksiz.
Çok gereksiz baba.
Yani gereksiz yumruk atmış abi.
Ligi birinci olarak götürüyorsun. Belki alacaksın bu yap bu yapılmaz baba ya. Kurşun olmasa bile buggy'ni alıp ezerdin. Ne olursa olsun. Bir takım sırf bunun yüzünden elendi zaten.
Yazık olmuş vallahi. Vallahi yazık olmuş. Beklemiyordum.
Almışlardı.
Mermi olmasa bile yumruk yasak. Kurallarda yasak olarak yazmışlar zaten. Başta, en başta duruyor. Yayın durdu. Neyse geç.